Gümrükten yeni geldi arkadaşlar. üç yüz on beşe <clears throat> üç yüz on beşin içine binelim.
Yeni serilerde kontak anahtarını buraya almışlar. Bunlar da iki yüz yetmiş hepsi. T yedi iki yüz yetmiş. Gel Kadir gel.
Nasıl makine abi?
Makine on numara ya. Bunda ön kamera var mı?
Var.
Nereden geçiyor ön kamerayı? Arka kamerayı açtığın zaman. Dur bakayım açılsın ekran. Diğer o saraya verdiğimizde vardı da.
Var, bunda da var abi.
Bunda da var mı bilmiyorum.
Bekle şimdi geçecek o. Onun bir saniyesi ama saniyesi uzun olabilir. Sağ üstte abi ayarlar var. Tıkla ayarları. İki seçili mi? Seçili.
Seçili.
Zamanlayıcı beş saniye yap mesela.
Aynen.
beş saniyede bir dönecek şimdi sürekli.
Orijinal hemen hem arka kamera var.
Ay ya, ne yapıyorsunuz burada be?
E geçmedi ikiye gene.
Aa, iki, o zaman üçlüdür abi. İkide değilse.
üçe alalım.
Seçildi mi üç?
Seçsene, yeşil olmuyor. dörde bakayım. ikiyi iptal edip de deneyelim.
Kaça verdiniz bunu be Kadir?
Ha? Bir çuval paraya verdik abi.
He?
Bir çuval paraya.
Nakit mi geldi be?
Ha?
Zamanlayıcı döngüsü.
Oturduk hep beraber sayma uğraştık burada. Olmadı mı abi?
Bakıyorum. Değişsin bir.
Bir saniye abi geliyorum.
Aynı motoru mu alayım? Ben sana üç yüz on beş diyeceğim ya.
Geçirtemedik ya.
Olmadı mı abi?
Hah, geçti.
Hah geçti.
Bu da ön kamera orijinal.
Aa, canlı yayındaymışız ya.
Birdeymiş. Evet, canlı YouTube'da.
Ben, ben de şey yapsana abi. Ü.
<laughs> Bu da Kadir ustamız.
Merhaba.
Servisin ustası.
Bu nereden canlı yayın oluyor abi?
YouTube'da.
YouTube'dan mı?
Aa.
Ben şimdi ünlü mü oldum?
<laughs> Yok canım. Bunu gene alalım. İkisini de seçelim.
Kamera kalitesi bir tık.
Şunları kapatalım.
Onlar da yanlarına abi. Ekstra takılabiliyor.
Zamanlayıcı döngüsü. bir, iki. Tamam.
Bir çuval para dedin ne be?
Hı?
Beş mi, altı mı, yedi mi? Kaç para mı?
Hı?
Söylesene.
Fiyat olarak bilmiyorum.
Başka ne özellikler var?
Ama tahminimce on milyon vardır abi.
Ne?
on milyondan belki fazladır bile. Muharrem abi bilir onu. Abi
Şu adam var ya şu adam. Adı Vefa. Çok tehlikeli bak, dikkat edin oraya buraya.
Ama vefasız
Ne oldu gene be abi?
Abi canlı yayındayız. Ünlü olmak istiyorsan salla.
<laughs> Muharrem ustamız.
Huysuz olmak için arkamı dönüp güleyim o zaman abi.
Var ama mı?
Ekrana bakıyorduk ya.
Ne bunun fiyatı?
Motor saat.
üç yüz on beş. Sen yabancı değilsin. iki yüz elli bin euro ver, üstümde
dört nokta dokuz saat.
Ne?
kalsın.
T L olarak da on lira.
T L olarak ne abi? Hı.
Evet Kadir Usta, anlat bakalım özelliklerimizi bize.
Şimdi abi e, yeni kolçağımız e, hem yani şurası olmasa bile bütün işleri şurayla yapabileceğim bir sistem yapmışlar.
Ben buraya geçeyim, sen buraya geç.
Dediğim gibi bu sistem olmasa bile her şeyi bu ekrandan yönetebileceğimiz bir şekilde. Ee, arkadaşlar buraya hepsinin kısa yollarını koymuş. Örnek vereyim. Motor devri, kısa yol tuşu. Bastık. İki adet hafıza düğmemiz var. Onlar da hemen bu yan tarafta mevcut. Motor bir, motor iki. Bunların devirlerini buradan ayarlayabiliyoruz. Mesela biz bunu istersek buradan da açıp kapatabiliyoruz. İstersek bunlara basıp da açıp kapatabiliyoruz. Kendi devirlerinizi hafızaya bir kere aldıktan sonra buraya bastığınız zaman şurada yeşil bir ışık yanar burada. Onun haricinde bu motorumuzda çift fan, e, optifan yok. Ne diyorlardı? Optifan mı diyorlardı? Ters dönüyor ya. Bu optifan e, özelliği var. Bu temizlik yapmak için. Bu genelde balya makinelerinde vesaire çok çabuk tozlandığı için bunu belirli bir zamanlarda fanı ters çevirdiğin zaman belli bir devirde kullandıktan sonra kendini böyle temizler. Onu da açıp kapama işleri buradan yapılıyor. Onun haricinde şanzıman için de burada kısa yol düğmemiz var. Buraya bastığımız zaman şanzımanla alakalı özellikler. Bu C V T şanzıman olduğu için e, bunun ileri geri tepkimeleri var. Bunu ayrıyetten e, hazır olaraktan üç mod buradan ayarlanabiliyor. Alçak tepkime, orta tepkime, yüksek tepkime. Bu e, diyelim yüksek olduğu zaman hem ileri hem de geride yüksek oluyor. Ama ayrıyetten siz bunu özel olarak da buradan işte hızlanmayı yüksek, yavaşlamayı alçak olaraktan vesaire kendi ayarlarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Pedal tepkisi dediğimiz bu ayaktaki pedal tepkisi. Bunda genelde uzun yolda ayak kullanılır. Bu e, kol çok e, şey değildir yani kullanışlı değildir. Çünkü mesela ayaktan birden çektiğiniz zaman kendini hızlı bir şekilde durdurabiliyor ama koldan çektiğiniz zaman bu şekilde yani şu yavaş yavaş indiriyor kendini. Ondan dolayı genelde yol modunda ayak tercih ediliyor. Onun haricinde arka çeki düzeni Bu genelde e, toprak altı çalışmalarda bu ekranı kullanmak daha tercihtir. Çünkü burada gördüğünüz toprağın yoğunluğuna göre ve e, şu anki şu gördüğünüz e, gri kısım diyeyim, arkadaki kolların yüksekliği. Buradaki sarı kısımda hassasiyet. Bu hassasiyette toprak altında herhangi bir zorlamada paten şeklinde bu hassasiyet ne kadar e, alçak yaparsanız o kadar çok kendini bu toprak üzerinde yukarı atıyor. Buradan da zaten toprağa arkaya bakmadan şuradan nerede olduğunuzu görebiliyorsunuz yani. Ekipmana bakmadan. Bunun da ayarları burada mevcut. İşte yükseklik, e, en üst sınır, en alt sınır, işte kaldırma hızı, indirme hızı. Bunları ayrıca de kolçağın bu sağ tarafına yerleştirmişler. Bunu da ayarlamak için bir kere aktif edip bu e, döndürme makarası aktif oluyor. Basıp kaydoluyor. İkinci bastığımız zaman aynı şekilde buradan da ayar yapıp tekrardan basıp kaydoluyor. Hassasiyetimiz burada mevcut. Onun haricinde e, bu damper çıkışları dediğimiz kolların kısa yol tuşu da burada. Burada da damper çıkışların hızları, yani e, arkadaki ekipmana göre tepkimesi ne kadar hızlı çıksın ya da ne kadar geri çıksın.
Ne kadar tepkimez.
Ayrıca bunlarda zamanlayıcı diye bir özellik var. Bazı ekipman açmalarda mesela diyelim on saniye basıp tutmak yerine bir kere böyle bas çek yaptığın zaman o on saniye böyle kendini açar, sonrasında şeyi keser, devreyi keser. Onun haricinde e, diferansiyel kilidi, otomatik diferansiyel kilidi, bunlar zaten bu yan tarafta da vardı. Ön çeki, otomatik ön çeki. P T O ile alakalı kısa yol tuşumuz da burada sarı olan. Buna da tıkladığımız zaman otomatik P T O. Arkadaki çeki düzeni işte aşağı yüzde elli indiği zaman çalışsın. Ne bileyim ellinin üstüne çıktığı zaman devre dışı kalsın. Bu ayarları da buradan yapabiliyorsunuz. Eskiden diğer eski modlarda e, devir ayarı buradaydı. Şöyle ileri geri bir kol vardı. Bunu da buraya şey yapmışlar. Normal elektronik. Buradan dört tane istediğiniz e, vitesi, vites mi diyeyim, de, devir diyeyim. Seçebiliyorsunuz buradan. Onun haricinde P T O'yu devre alma hızı. Bu e, arkadaki maki-, arkadaki şeyin, ekipmanın zarar görmemesi. Bir de kendi motorun da birden o ağır bir şeyi döndürecekse eğer birden tak diye başlatmaması için bu ayarı böyle hafifli alçaklı kendiniz ayarlıyorsunuz. Onun haricinde bırakırken de burada P T O frenini devre dışı bırakma düğmesi var. Normal şartlarda P T O'yu e, devre dışı bıraktığınız zaman trak diye kendini frenler. Bu da ne oluyor? Hem ekipmana zarar olur hem de motora. Onun için bu düğmeye basıp P T O'yu devre dışı bıraktığınız zaman kendi salınımıyla, kendi böyle e, yavaş yavaş kendi durur. Bıraktığınız zaman yine fren devreye girer, trak diye durur. Onun haricinde e, P T O'nun devrini, e, sabitleme düğmesi diye geçiyor bu. Normalde bu düğme aktif olmaz. Koltuktan kalktığınız zaman P T O durur. Ama bunu eğer aktif ettiğiniz zaman koltuktan kalksanız bile P T O çalışmaya devam eder. E, dediğim gibi az önceki o çeki düzenindeki indirme kaldırma, e, oranlarını ayarladıktan sonra otomatik P T O devre almak için de bu otomatik düğmesine basmamız gerekiyor. Onun haricinde, e, hemen şurada gördüğümüz süspansiyon. Bu süspansiyon yumuşaklık, sertlik, arazi, arazinin şartlarına göre buradan, e, süspansiyon modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca buradan da indirme kaldırma yapabiliyoruz. Şu an çalışmadığı için olmuyor. Ön süspansiyon kilidimiz mevcut. Bunu aldığınız zaman herhangi bir kendini hangi konumdaysa o şekilde o konuma kilitliyor. Bu gördüğünüz arka çekinin toprak altı çalışmanın, e, kullanma faresi. Bu eski tiplerde burada büyük bir makarası vardı bunun. O ondan minimalize hale getirmişler. Buradan ufak bir şekilde. Bu yukarıdaki kol arkadaki ekipman takmak için hassas hassas indirip kaldırma işine yarar. Şu gördüğünüz bu koldakiler hızlı indirme kaldırma tuşları. Ayrıca burada yan tarafta da var hızlı indirme, indirme kaldırma tuşları. Burada el gazımız mevcut. Onun haricinde sekiz adet kendinize tanımlı boş düğme mevcut. Burada istediğiniz sekiz adet düğmeyi istediğiniz şekilde tanımlayabiliyorsunuz. iki tane burada var, dört tane burada var, bir tane kolun üzerinde var, bir tane de bu yan tarafta mevcut. Onun haricinde iki kademeli koltuk ısıtmamız mevcut. Ee, arka çeki düzeni, arka damper çıkışlarının kilitleri bu tarafta mevcut. Römork frenini aktif hale getirmek için burada düğme var. İsobas, e, arkadaki ekipmanın, yani sıfırdan bir hat çekmenize gerek yok. Hemen buraya geldiğiniz zaman yedi numarada İsobas, normal şartlarda eski tiplerde burada yan tarafta ayrıca bir ekran takılıyordu. Buna takmanız gerek yok. Bütün girişleri mevcut. Girişe girdikten sonra bu İsobas basaraktan buradaki devreyi çalıştırabiliyorsunuz. Ayrıca buradaki kendi İsobas ekranı da var. Bu aracımızda P L M mevcut. Ee, yüzde, yüzde kaçlık sapma yapıyordu?
sıfır nokta ikidir herhalde. sıfır nokta üç en çok.
O civarlarda bir şey. Yani biz burada geçen denedik bunu. Biz burada geçen denedik. Ee, lastiğin yanına bir tane somun koyduk. Gitti geldi. Aynı geldi gibi somunun yanına geldi. O, yani o kadar yani sapma yok bile yani.
Evet, hassasiyet.
Hassasiyet o kadar güçlü yani. Gitti geldi aynı o somunun dibine geldi geldi. Onun haricinde burada, e, klima panelimizin burada çevirmeliydi. Onlar da buraya geldi. Ayrıca burada uğraşmak istemeyen hemen burada Ayarlar menüsünden bu yan taraftan ısıtma havalandırma, buradan ayarlarımızı da yapabiliyoruz. Dediğim gibi yani şurası olmasa bile, şu kolçak olmasa bile bütün işlerimizi buradan yapabiliyoruz yani. Onun haricinde yapılandırılabilir kontroller. Kol üzerindeki damper çıkışlarını burada istediğiniz gibi e, buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte bir, iki, üç, dört hangisini ayarlamak istiyorsanız. Bunda ayrıyetten e, beşinci valve olaraktan şey var. Orta kol normalde diğerlerinde orta kol bu dördünden birine takılıyor. Bunu ayrıyetten orta kol için ayrı bir e, çıkışlarımız mevcut. Onu da şu anda e, opsiyon olaraktan buraya beşinci kol takabiliyorsunuz. Şu anda bunda yok. Dediğim gibi opsiyon olarak fabrika çıkışından ayrıyetten takılabiliyor. Bunun kontrolünü de buradan yapıyorsunuz. Uzatmayı, kısaltmayı, geri çekmeyi. Ha bunu e, buradan zor olduğu için bu atama tuşlarını da atayabiliyorsunuz bunları. Biz, ben geçen gittiğimiz yerde öyle yapmıştım. Bunları atamıştım. Adamın elinin altında olsun diye. Ya da dördünü aynı anda kullanmayacaksan çıkart diyorum, dördünden birine tak. O da mantıklı bir şey. <clears throat> Onun haricinde şöyle gösterebileceğim.
Altyapısı orada mevcut yani beşinci düğme için.
Tabii. Tabii tabii. Beşinci düğme içinde o soket var. Hemen bu düğmeden bir tane temin edip hemen soket taktıktan sonra buradan bizim bilgisayar programında açtığımız zaman aktif olup devreye giriyor.
Orta kolu aktif ediyorsun.
Ee, onun haricinde burada radyo paneli var. Bu fabrika çıkışı bunda dediğim gibi opsiyonel. Eğer orijinal gelseydi buradan kullanılabiliyordu. Ama biz sonradan panel vesaire o tarz şeyleri taktığımız için bunlar genelde şuradan itibaren iş görmüyor.
Kullanılmıyor.
Evet. <coughs> Aracımızda üç seviyeli e, vites demeyeyim. üç seviye, üç kademeli hız var. Onu da buradan görebilirsiniz. Genelde e, tarla işlerinde F bir kullanılıyor. Normal yol modunda şey F üç kullanılıyor. Bunun mantığı da şöyle diyeyim. Diyelim ki ben bunu F ikiye ayarladım. on yedi kilometre hız diyor. Ben bu kolu tam gaz ileri yapayım ya da tam gaz gaza basayım. En fazla on yedi. on yediden fazla çıkmaz. Şöyle güzel bir yanı var. Ne gazı basmaya uğraş, ne bunu itmeye uğraş. Burada cruise kontrol düğmemiz mevcut. Buna bastığımız zaman bu hız neyse ona çıkar. Ondan ne bir ileri gider ne bir geri gider. Bu da üç kademeli vitesimizde bu şekilde tokmaktan yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Ee, kademeler arasında geçmek için tavşan kaplumbağayı kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde e, ha, acil, acil stop.
Acil
E, bunu kullandığınız zaman motorun devri düşer. Arkadaki ekipman P T O ile çalışıyorsa P T O durur. Onun haricinde başka bir şey yapmaz. Yani herhangi bir durma vesaire yapmaz. Sadece ekipman durduruyor yani. Bir de motorun devrini düşürüyor.
Yol pozisyonu nasıl geçiyor bu?
Yol pozisyonu
Otomatik veya şey. Şey. Koldan kullanacaksın, ayak gazından kullanacaksın.
yol pozisyonu burada e, dümenleme düğmesi dediğimiz düğme var. Bunu şu anda bu açık. Şu an mesela bu tarla modunda. Bunu kapattığın zaman yol moduna geçer. <coughs> Onun haricinde aynalarımızın hem içi oynar hem arkadaki takacağınız ee, ne nasıl desem ekipmanı diyeyim ya da bir romorku diyeyim. Geniş bir romork takacağınız zaman şöyle gösterebilirsin abi. Ayna dışarı doğru dışarı doğru uzar. Yaklaşık bir otuz beş santim falan dışarı doğru uzuyor. Arkadaki ekipmanı daha net bir şekilde görebilmemiz için. Bu kadar. Ayrıca şöyle yaptığımız zaman içi de oynar. Normal o zaten olan şey. Ee, ayna ısıtmamız mevcut. Buz çözme. Burada şartelimiz mevcut. Bu şartel normal e, aç kapa şartel gibi değil. Bu şarteli böyle kapattığınız zaman, kapıları kapattığınız zaman hiçbir şey olmaz. Yani bu şartel hiç kapanmaz. Ama bunu açtığınız zaman kapıları kapattıktan sekiz sekiz dakika sonra kendi kendine e, içeriden şartelini keser. Onun haricinde anlatabileceğim e, motorumuzda kompresör mevcut. Frenlerimizde de e, remork frenlerimizde hem kompresörlü hem de e, hidrolik hem, hem havalı hem yağlı.
Hem havalı hem yağlı. Tamam, bu kadarlık yeter.
Buradan ayarlardan.